Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sizlere şöyle bol yeşillikli güzel bir havadan selam vereyim. Videomuzu başlatalım. Evet. Videomuzun başında hemen söyleyeyim. Kimin ne derdi, sıkıntısı varsa Rabbim en kısa zamanda geçirsin inşallah. Hasta yatağında yatanlara da Rabbim şifalar versin. Hadi bakalım, güzel dualarımızla videomuzu başlatalım. Birazdan tekrar görüşürüz. Hadi buyurun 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 buyurun.
Anne burada kitabımı aldınız şuradan.
Evet evet. Hadi gelin bakalım, dondurmalar hazır.
Hadi herkes misin?
Ben bir tane çilekli alayım. Gerisini siz alın ne isterseniz.
Dur sana bunu alalım.
Tamam. Belki Funda çilekli sevebilir, hadi.
Şimdi kim istiyor?
Bunu sen
Kim istiyor?
Kim istiyor çilekli? Melih sen ne istiyor?
Funda, Funda mı
Çok mu istiyorsun?
Bana fark etmez yani.
istiyor? Bilmiyorum, ben de fark ettim.
Al.
Sen istediğini al.
Gitmiyor kafayı.
Evet, şöyle tencereyi ocağa koyduysak hemen kolları sıvadım. Yemek yapımına başladım. Şöyle taze kıyma varken hemen acele acele bir sulu köftelik yoğurdum. Şu beyazlar da şey yağ gibi görünüyor da un, tepsiye birazcık un yaptım yapışmasınlar diye. Vallahi acele olduğu için şöyle gelişi güzel. Biraz iri miri yuvarladım. Aslında hep aklıma geliyor, Türk bakkalına gidince şöyle bunun için iki üç kilo ayrı kıyma alıp da yapacaksın, torbalayıp dolaba atacaksın. Sonra hazır yemek oluyor resmen, çıkar. Yanına yap pilavını, yemeğin hazır ama işte zor geliyor yapması. Şöyle hemen soğanımı da soydum. Kırmızı biberim vardı. Salça getirdim yeni. Bu marka gerçekten çok güzel oluyor. Böyle kıvamıyla, rengiyle. Genelde ben hep bunu almaya çalışıyorum. Böyle bunu salçamı da getirdim. Patatesleri de soyalım. Sulu köfte yapımına başlayalım. Hadi bakalım. Evet, pilav ustası nihayet mutfağa adım attı.
Evet.
Yalvara yalvara gel, senin pilavın güzel oluyor.
Ne dersin? Ya ne dersin?
Şöyle pilavı bir karıştırıver dedim.
Şöyle şuna bak.
Vay vay vay.
Thermomix gibi namussuzum. Ne bu ya?
Tescilli. Daha önce belki sizlere söylemeyi unutmuşumdur da. Bunun için ödül aldı. Pilav birincisi oldu kendisi.
Evet.
<laughs>
Pilav güzel oldu değil mi?
Aynen.
Vallahi ben hiç elime kamerayı aldım. Hemen geldi. Karıştırıverin dedi yani işte.
Şimdi arkadaşlar önemli olan e, tencerenin e, ya da şeyin fiyatı değildir. Yemek yapma sanatıdır. Yemek yapmayı bilmedin mi ne olursa olsun tutturamazsın.
He.
Ya tabii tabii ya.
Öyle mi diyor?
Neler var yani.
<laughs> Eskiden geline oyna demişler de gelin de oyun bilmiyorum dememiş de yerim dar demiş. Sen de ona döndün bugün.
Tabii şuna bak.
Hemen gösterelim sulu köftemizi.
Bak.
Şöyle Oy, yanmadan bakalım. Bismillah. Bir dur dur, pilav işi bitti dur.
Dur bir coş gaza geldim. Dur, bırakın beni.
Sen de vallahi kameralar oynuyorsun, bir dur.
Bırakın beni.
Şöyle sulu köftemiz gördüğünüz gibi hiç dağılmadan pişti. Gayet güzel.
Evet.
Tadı tuzu, lezzeti yerinde. Şöyle pilavımız da güzelce kavrulsun. Burada cacığımı da hazırladım. Yemeklerim yavaş yavaş olmaya başladılar. Ondan sonra birazdan da etlerimi doğrarım, torbalarım, dolaba atarım. Tereyağı, aa, tereyağını unutacağız. Tereyağını getirsen nasıl pilavcısın sen?
Ne bileyim ya.
Açılmış tereyağı var, getir.
Nerede o?
Bak şeyin içinde olması lazım şurada.
Ha bu ha geldi.
Heh, getir.
Burada. Arkadaşlar pilav yapmanın püf noktası tereyağıdır.
<laughs>
Hakikaten tereyağını kıstınız mı tadı olmaz.
Tadı olmaz değil mi?
Hakikaten tadı olmaz.
Aynen öyle. Evet, şöyle sizlere dışarısını göstereyim. Bir saniye, güneşten de gözlerim de görmüyor. Şöyle oldukça serin hava bugün yine de. Hemen bahçeye. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bakın, hazine buldum geldim bahçe için. <laughs> Ay var ya, rüzgarda da açılmıyor resmen. Yani evde patates, soğan kabukları, karnabaharın kabukları, böyle çöp olan şeyleri torbaya koydum. Burada da eşim dün asma yaprakları vardı şöyle. Asmanın etrafını bayağı bir kesmiş. Biz şimdi bunları böyle, tabii ki asma yapraklarını biraz daha parçalayacak. Toprağa gömeceğiz. İnanılmaz vitamin veriyor böyle bahçelere. Hiç çöpe atmayın. Şöyle iki üç kürek kazın. Özellikle şu yemek kırıklarını. Yani bunlar yemek kırığı değil. Soğan, patates işte vesaire. Gömün, üzerine de toprak koyun. Gerçekten doğal gübre oluyor. Şimdi biz bunu yapacağız bakalım bahçeye. Bu arada bunlar da böyle bayağı bir sık olmuşlar. Kendiliğinden dökülmüş. Ben bunları ekstra ekmedim. Hatta birkaç da böyle buralara rüzgardan kaymış. Hadi bakalım şimdi bunlara bir el atalım. Evet, hemen gösterelim. Aa, karanlık oldu ayardan galiba.
Ayarı parmakla yap da olur.
Yaptım yaptım. Şöyle eşim burayı kazdı. Heh, yeter ya. Bayağı bir kazdı.
Kökler var. Kökler olmazsa daha iyi olur.
Kökler, he, evet. Ağaçlan, çamlan kökleri var orada.
Allah.
Üstüne bastırdın mı yeter. Toprağa döküverirsin. Şimdi artık buraya bunları gömeceğiz.
Şimdi
Hem çöp olacağına sağda solda gezeceğine en azından vitamin olsun değil mi?
Dur bakalım tamam. Tabii.
Aman dikkat, bir de şey olma, ayağın düşüverirsin.
Yok yok o kadar.
İşte şimdi üzerine böyle toprağı atacağız. Ondan sonra bu geri dönüşüm oluyor artık gübre olarak.
Şey de kullanıyoruz ya, arkada da var bizim ya.
Evet, arkada bidonda da var da bunu da komple olduğu gibi döktük.
Kompostumuz da var ya.
Bakın şöyle göstereyim. Önce bir maşallah diyeyim de. Buraya da çimenimizi biçmiştik. Biçilen çimenleri böyle biberlerin etrafına koyduk. Köklerine. Hem böyle pis ot çıkmasını engelliyor. Hem daha az böyle su istiyor. Gayet de güzel vitamin oldu maşallah. Biberlerim de böyle oldular. Evet, tam zamanında eve çıkmışım bahçeden. Şöyle pilavımı kapattım, hemen karıştırdım. Mis gibi tane tane pilavım hazır. Şöyle kenara koyalım. Kapanmadı da, evet. Şöyle hemen göstereyim. Bahçeden pırasa yaprağı ve birazcık domatesler kızarmış. Onlardan getirdim. Pırasa yaprağı bizim Ege'de çok sevilir. Özellikle beyaz yerinden şey bu yeşil yaprağı. Böyle yemeklerin yanında koparırsın, yersin. Ben de bu sene bahçeye dikmiştim. Böyle bahçeye indikçe beşer altışar getiriyorum. Bana yetiyor zaten. Benden başka da yiyen yok. Acıktın mı annem?
Evet.
İyi bakalım. Böyle yemeklerimiz hazır. Evet. Şöyle göstereyim. Saatlerimiz beş buçuk. An itibariyle hem rüzgar hem fırtına hem de yağmur yağmaya başladı. Ben ne yaptım dersiniz? <laughs> Ay gitme gel, ay aklım uyumadı galiba. <laughs> Ama neyse. Gene de idare eder. Türk'ün aklı her yerde çalışıyor. <laughs> Vallahi perdeyi rüzgar götürüyordu. Ben de şöyle temizlik fırçasını aldım, içine sokuverdim. <laughs> Bakın böyle rüzgarlı yağdığı için buralar böyle ıslanıyor. Bu da koruyor. <laughs> Vallahi akıl mı akıl işte. <laughs> Hadi bakalım, bayağı bir rüzgarlı yağıyor. Şöyle yağmurdan. Aferin. Bakın <laughs> benim akıllı. Perdeyi aldı çatıya götürdü. Yani benim akıl hiçbir şeye yaramadı. Ha, gördüğünüz gibi terlikler de geldi. <laughs> Hay Allah'ım, hiç güleceğim yoktu hadi.
İsteyen yukarıdan alabilir değil mi?
Evet, terasta yemek yemekten vazgeçtik. Fırtınayı görünce değil mi Fundam? <laughs> Aynen.
Taktiğimiz işe yaramadı.
Vallahi bizim icat işe yaramadı teyzeleri, gördüğünüz gibi. Biz de burada yemeğe başladık değil mi?
Sen çektin mi ne yaptığımızı icatla?
Evet, çektin tabii ya. Perdeyi aldı da çatıya götürüverdi.
Ben zannettim ki o şey e, ne benzin tutacak, ona ağırlık olacak.
<laughs> Evet.
Hiç oynamayacak yerinden.
Tutmadı maalesef.
Ben yukarıdan annem de uçurdu gitti.
Evet, hadi bakalım masamızı hazırlayalım. Annem su bardaklarımızı çıkaralım, ekmek çıkaralım. Karnımızı doyuralım değil mi? Aferin benim prenseslerime. Masamızı da hazırlarlar böyle teyzeleri.
Bismillah. Neredeyse elimden telefon düşüyordu ya Rabbi. Evet şöyle göstereyim. Bakın dışarısını. İyi ki Allah'tan bizim bu terasımız var. Biz yaz geldi mi hatta ilkbaharda başlıyoruz. Terastan eve hiç giresimiz olmuyor. Burada böyle yiyip içiyoruz, oturuyoruz. Gece yarılarına kadar buradayız. Burası bizim için çok iyi. Bir de şöyle bir esiyor ki sanki böyle ağaç yıkılacakmış gibi. Öyle güzel esiyor. Bir asker geliyor sallana sallana. <laughs> Ya Rabbim anasını hiçbir zaman burada yalnız bırakmaz. Gelir sohbetine katılır, yemeğine katılır değil mi?
Evet.
Allah'ım ya Rabbi. Şu meleğimin Allah karşılarına iyi insanlar çıkarsın. Amin de.
Amin. Amin.
Tabii amin demen lazım onun için. İnşallah hayırlı insanlar çıkar karşılarına yavrum. Çok iyi, güler yüzlü. Daha ne anlatayım? Anlatmayayım da nazar değmesin değil mi? Tü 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 hadi. Evet teyzeler bakın görüyorsunuz. Böyle bize sunum hazırladı. Ana oğul şimdi burada bunları yiyeceğiz, keyif yapacağız değil mi?
Evet.
Hadi bakalım bize afiyet olsun.